Her şey yalanmış. Terk-i diyar ettin gönül yurdunu. Kalbimde, gönlümde göç ettin gittin. Seninle kavlimiz söyle bu muydu? Verdiğin sözleri unuttun gittin. Kuşlar uçmaz, kervan geçmez yolumda. Can evimden vurdun beni sonunda. Açmadan soldular güller dalında. Yoldun, viran ettin, kopardın gittin. Umutlar ekmiştik gönül bağına. Sevgiyle gelmiştik aşk otağına. Şimdi hasret kaldık yar kucağına. Ateşler içinde, ateşler içinde bıraktın gittin. İndirdim duvarda kalan resmini. Söküp attım dudağımda ismini. Bir daha görmeyim o gül yüzünü. Gönül gözlerimi kör ettin gittin. Hesap da tutmadı, hesaplar yanlış. Ne yazık ki bu gönül sana aldanmış. Sana dair olan her şey yalanmış. Bir güzel düş gördüm. Uyandım bittin. Bir güzel düş gördüm. Uyandım bittin.